Ve merhaba arkadaşlar. Bugün Hot Wheels ve Matchbox yanlarında bir de Çin'den gelen araçlar. Şimdi hepsini tanıtacağım size. Burada ilk başta Ford. Ford'un bir modeli var. Yine de bu da bir asker aracıdır. Hemen burada bir tane, bunu herhalde Matchbox yapımcıları üretmiş. Çünkü adı belirli değil. Bu da aynı şey. Logo. Bakın burada plakasında M B X falan yazıyor. O da Matchbox'ı andırıyor. Bu da yine yapımcıları üretmiş. Bunlar şu anda gösterdiklerim Matchbox. Sıra Hot Wheels'a geçelim. Burada ne vardı? Bu bir Volkswagen. Bir tane kaplumbağa arabası gibi bir şey. Burada Range Rover Defender modeli sayılır işte. Bu benim ilk arabam çocukluğumdaki. Burada da hemen durun yakınlaştırayım, belirlensin. Bakayım. Yok, pek iyi gözükmüyor. Durun bir dakika. Heh. Şurada Audi bir logosu gözüküyor. Ama göremiyoruz maalesef. Bakın. Yine de yamuk bozuk gözüküyor. Neyse biz boş verelim şimdi onu. Sıradaki Honda mini bir araç. Küçük park yerlerine hemencik sığar bir araç. Burada hemen burada yazısı belli olmayan bir araç. Daha. Nerede bunda? Bunda yine Hot Wheels yapımcıları yapmıştır. Kendileri zaten çoğu Hot Wheels Hot Wheels yapımcıları yarış arabaları yapıyorlar. Bu da iyi. Sıradaki aracımız bu Ford. Hatta güçlü bir araca benziyor. Arkadaşlar şimdi burada Volkswagen'in modelini göstermiştim. Sıra Range Rover Defender vardı. Sonra Audi. Bakın logosu belirlendi şimdi. Burada da Ford. Burada Honda. Burada da Hot Wheels yapımcılarının yaptığı bir araç. Bunlar Hot Wheels'lar. Burada da Matchbox'tan Ford. Burada da ürettikleri bir araç. Burada da aynı şey. Bir asker aracı. Bu ikisi. Bu ile bu. Bir de şuradan bir tane. Bu da bir makine işte. Bu da Matchbox yapımcılığı yapmış. Çünkü adı belli değil altta. Sıra Çin arabalarından gösterelim. İşte bu Ferrari.
Tabi bunları göstermemiştim. Burada Ford Mustang var. Bu da harika. Buradan Ford gibi bir araç var. Tabi bence de Ford bu. Burada ambulans araç. Tabi markası, logosu hiç belli değil bir araç. Burada da bir yarış arabası var. Sizce hangi arabaları beğendiniz? Çin'den gelen araçlardan mı? Hot Wheels araçlarından mı? Durun ya arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi buradan Çin'den gelen araçlardan mı? Matchbox araçlarından mı? Yoksa Hot Wheels araçlarından mı? Yorumlarda sizinkilerini de bekliyorum. Şu anda araba araba tanıtacağım şimdi. Şimdi spor arabalar. Şimdi bu da bunlar Hot Wheels'taki tek spor arabalar. Yani şu anda benim yanımdaki olanlar spor arabalardan. Maalesef Matchbox'tan burada spor araba görmüyorum. Burada Ferrari, Ford. Tabii başka da yok. Sıra arazi arabalarda geldik. Range Rover, Ford. Bir de Matchbox yapımcılarının ürettiği bir araç. Bir de herhalde şuydu. Bu da yine diğerlerinki gibi. Mini araç türlerinden. Burada bu da Honda'ydı. Burada da um, Volkswagen. Ay arkadaşlar, videoyu durduracağım, birazdan kapatacağım. Eski model araçlar zaten bunlar. Bir tek kalan aracımız Ford. Aslında bu da arazi arabalara geçerli bir araç. Sizce hangisini beğendiniz? Yorumlarda bekliyorum. Görüşürüz ve bay bay.